Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir e, bir dizi için karakterler yapacağız. Yeni yapacağım şimdi. Şu an üç karakter yapma hakkım var. İlkinden başlayalım isterseniz. İlkinin böyle ten rengi güzel. Saçı bu olsun. Bu mor olsun. Azıcık şu açık, evet. Sonra kaşı şöyle daha iyi. Ağzı böyle. Bunu da azıcık aslında küçük yanaklar yapalım. Çok azıcık gözüksün. Bu üniformaları olabilir diye düşünüyorum takımlıların. Ve ikinci şeyin, ikinci karakteri yapıyorum. İkinci karakterimiz yine bebek olacak. Bunun ten rengi daha ama daha açık. Saçım bu güzel olur aslında. Evet, bu güzel. Bunları da yapabilirim aslında. Düşünürüm ben bunları yapmakla. Ama şimdilik bunu yapacağım. Saçının rengi bu güzel aslında. Evet. Sonra burnunu hemencik yapalım. Bunun rengi böyle. Kaşı böyle. Ağzı böyle olsun ya da böyle. Yine yaptım. Buna ben toka ekleyeceğim bir tane. O yüzden e, geri girdim bunun karakterine. Hızlıca tokalardan ekleyeyim. Güzel böyle. Üçüncü karakterimizi yapıyoruz şimdi. Üçüncü karakterimiz ten rengi azıcık koyu olacak. Evet, bu şekilde güzel. Bu. Şimdi gözü böyle. Bunu şöyle güzel. Azıcık daha koyu. Ten ise bunu da siyah yapabiliriz. Sonra dişi böyle olsun. Sonra e, kostümünü yine yapalım. Şimdi bir tane de ekleyeceğiz onun üstüne. Bu da güzel. Şimdi benim yaptığım karakterler bu kadardı. Ama yaptıktan sonra daha çok karakterler ekleyebilirim. O yüzden like atın ve bildirimleri açarsanız çok sevineceğim. Ee, bitti videomuz. Bay bay.